Hoca Fenerbahçe'de devam edecek diye hem duyuyorum hem düşünüyorum. Şampiyon olalım olmayalım, Jesus'la devam edelim. Güvenlik kameralarından izleyen birisiyle birebir konuştum. Soyunma odasına ve üç farklı açıdan izledim diyor kamerayı. Soyunma odasına elleri cebinde giriyor gülerek. Bordo mavi. Hazırlatmış mıdır? Ne bu? Mendil, kravat.
Mümkün. Mümkündür.
Yüzde yüz ya, ne mümkün ya. Ayrıca Ahmet Nur Çebi için çok acı bir şey söyleyeyim mi? O kadar konuştu, kimse cevap bile vermedi Ahmet Nur Çebi'ye. Ben de şunu sorarım. Niye üç Temmuz'da hemen kupaya gidip verdiniz diye sorarım duruş varsa. Arsalar marsalar iniyor devamlı. Ankara'dan Ankara'dan. Bırak sen işine bak ya, her şey yollasın için. Yalnız işler buradan terse döner. Fenerbahçe şampiyon olsa Galatasaray taraftarı Dursun Özbek niye o zaman çıkmadı Ali Koç'un karşısına diyecek.
Murat Aşık, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Jesus'la başlayalım. Fenerbahçe'nin kendisi bu mevzuyu kapatması gerekmiyor mu artık?
Kapatamıyor. Yani kapatması gerekiyor derken lig daha bitmedi. Ya bir de hoca da söylüyor. Yani şampiyon olmak gerekiyor. Onun için ben önceki, önümdeki Beşiktaş maçına bakarım diyor. Ama ben bunu birkaç hafta önce programı izleyenler bilir, dedim ki bir satranç başladı şu anda. Yani hoca bir şekilde başkanı masaya oturtmaya çalışıyor. Gidebilirim, durabilirim. Brezilya var. Flamengo taraftarı imza topluyor. Bu Portekiz basında çıkıyor bu haberler. Ha, haberler çıkıyor mu artık, çıkarttırılıyor mu? Gündem mi oluşturuluyor Portekiz üzerinden Türkiye'ye? Ama ben bu satrancı şöyle okuyorum diğer kamuoyunun aksine. Hoca burada kalmak istiyor. Kalmak için de bir an önce hızlandırmak istiyor buradaki gidişatı içerideki. Ben hala aynı yerdeyim. Hocanın kalacağını düşünüyorum. Ama Brezilya milli takımı hariç, yani onu kendisi de söylemiş. Bu çok açık yani. Dünyada her hoca o milli takımı çalıştırmak ister. Ama konu Brezilya milli takım konusu yoksa hoca Fenerbahçe'de devam edecek diye hem duyuyorum hem düşünüyorum.
Fenerbahçe kırılma döneminde aslında. Sadece bu sezonla ilgili değil. Fenerbahçe'nin bu sezon şampiyon olmasıyla olmaması arasında geriye dönük dört yıldan çok farklı bir yol ayrımı aynı, aynı zamanda. Fenerbahçe şu an çok iddialı bir noktaya gelmişken gündemin hala Jesus etrafında dönmesi tuhaf değil mi?
Tuhaf. Ama bu arada şunu da söyleyeyim. Ben Fenerbahçe şampiyon olmasa da Jesus kalsın diyen taraftayım. Yani diyorsun ya artık şampiyonluk değil sadece konu. Bence artık Fenerbahçe'nin bir ekol, bir ekole evrilmesi gerekiyor. Bir ekolle artık bütünleşmesi gerekiyor ve bu hocayla bu oldu. Onun için şampiyonluk olur olmaz. Ya bu şöyle düşünülüyor olabilir. Yönetim kanadından dedi hoca. Ya şampiyon olalım öyle bakalım. Bence öyle değil. Bence şampiyon olalım olmayalım. Jesus'la devam edelim. Ya ben o kamuoyunda şu anda gitsin bu hoca işte öyle böyle. Ben, ne oldu ya, bayılıyordunuz üç dört ay önce. Ne yaptı da adam? Ha bu arada bayılmıyorsunuz. Şimdi oyunu beğenmiyorlarmış ya, oyun düşmüş. Ve Fenerbahçe her maçı kazanıyor. Geçen bununla ilgili bir gazete rakamları gördüm. Hoca gerçekten Galatasaray maçından sonra sistemi değiştiriyor. Rakamlar ortada. Fenerbahçe mesela ligin ilk yarısında hatta Galatasaray maçına kadar topla hep rakibi daha fazla oynuyordu. Sivas'ta daha fazla topla oynamıştı Fenerbahçe. Yani topu rakibe bırakıp direkt hücum ediyordu. Baktı ki Galatasaray maçından sonra bu çözüldü. Hep konuştuk ya bunu, Fenerbahçe bir yere çözüldü, çözüldü. Hoca oyunu pas oyununa değiştirdi. Şimdi Fenerbahçe her maç artık beş yüz civar pas yapıyor. Topa sahip olması yüzde altmış altmış beş, hatta bazen daha yukarısında. Çok fazla şut atıyor. Yani bir sistem değişikliği oldu Fenerbahçe'de. Bu insanların gözüne hoş gelmeyebilir oyun olarak ama benim hep söylediğim doğru oyun. Yani eğer ilk A planı çözüldüyse hocanın B planına geçti. Keşke maçların içinde de bu geçişleri yapabilse.
Onu da ben formsuzluğuna bağlıyordum bugüne kadar. Ama geldiğimiz nokta öyle bir yer ki artık Avrupa'da yok. Galatasaray'ın bir takım sıkıntılar yaşadığı ortada, yani lider olmasına rağmen, önde olmasına rağmen kendi içlerinde de bence bir sıkıntı başlamış yani. Bu şampiyonluk buradan gider mi acaba? Hocayı tartışıyorlar, kendi hocalarını bayılıyorlardı on dört maç üst üste kazanılırken. Konya maçıyla beraber tekrar o tartışma, yani Alanya maçı zamanları olan tartışma yine başladı. E işte yok Torreira'nın psikolojik durumu, yok Icardi'nin çok düşmesi falan. Ve bu hafta da acayip bir haftaya giriyoruz yani. Adana Demirspor Galatasaray. Adana Demirspor herkesi yenebilir. Galatasaray da kazanabilir ama çıkacak olumlu bir sonuçla Fenerbahçe açısından söylüyorum. E, pazar günkü maçın anlamı bambaşka bir yere gelecek.
Evet. Dolayısıyla gündem Fenerbahçe'de ne olmalı?
Şampiyonluk artık.
Evet.
Hatta çifte kupa.
Şurada da bir tuhaflık var. Jesus kaç yıllık bir kadro kurdu Fenerbahçe'ye?
Yani ona sorarsan bir senedir kurmuştur muhtemelen.
Bir sene kurmuş ama kontratlara bakınca Jesus'un planladığı bir kadro var.
Tabii uzun vadeli kontrat tabii.
Yani dolayısıyla yönetimin, ya yönetim açısından bakalım. Şampiyon olursa kalır. Olmazsa gider. E, onun e, mantığına göre bir kadro kurdu.
Yani yönetim öyle düşünüyor mu onu bilmiyorum Aydın açıkçası. Hani şampiyon olmazsa gider diyorlar mı onu bilmiyorum işte. Bu biraz hani, afaki olur söylemek. Hani böyle düşünüyor olabilir dedim sadece. Yani çünkü Fenerbahçe'nin maaşına baktığımız zaman şampiyon olmadan kalan çok fazla isim yok. Açıdan diyorum. Ha hoca da bu arada hoca da diyor yani niye bir senelik anlaşıyor, eğer hani olmazsa ayrılırım. Belki hoca da bunu diyecek. Ya şampiyon olamadım zaten ben gidiyorum da diyebilir. Ama hocanın burayı çok sevdiğini ben bunu söylerken e, aksi haberler çıkıyordu, hatırlar mısın? Hani ben hoca burayı çok seviyordum veya işte yok restorana geleceğim Mayıs'ta burası çok soğuk falan filan etleri başlamıştı. Ben bunu hala söylüyorum. Bu hocanın stratejisi bu. İle masaya oturalım artık diyor bence.
Benim görüşüm de o haberlerin de zaten o kanattan kamuoyu yaratılarak e, yapıldığını düşünenlerdenim. Fenerbahçe'nin avantajları nelerdir bu yarışta? Artık o, o evreye girdik.
Çok kızacaklar ama bana göre en büyük avantajı hocasıdır Fenerbahçe'nin. Çünkü buraları çok iyi bilen bir hocası var. Şimdi Okan Hoca iyidir, kötüdür onu Galatasaraylılar tartışsın ama Okan Hoca buralar için çok fazla tecrübeli değil. Yani Başakşehir'le şampiyon oldu diyecekler de Başakşehir'le şampiyon olmakla Galatasaray'la şampiyon olmak arasında çok fark var.
Bir örnek vereyim mi? Fatih Terim sekizde kapanır, on sekizde kapanır dediğinde Başakşehir ile Galatasaray arasında sekiz puanlık fark vardı.
Evet, kapattı. Kapattı ama işte dinamikler farklı.
Yani laf olsun diye söylemedi herhalde onu.
Tabii. İşte burada şimdi artık hocalar ortaya çıkacak. Yani bir yerde yani her maçtan sonra yakınan bir hoca mı düzlükte son düzlükte, yoksa kendini eleştiren şampiyon olacağız diyen maç maç gideceğiz diyen bir hoca mı? Ve buraları çok oynamış yani artık sayısız defa Benfica ile oynamış, Flamengo ile oynamış, oynamış buraları çok biliyor. Bence çok büyük artı. Dediğim gibi fiziksel olarak Fenerbahçe çok iyi durumda yani. Ki zaten hoca devre arasında o fizik şey, kondisyon ekibine bir kişi daha ekledi. Bir artı. Bence camianın artık inanması gerekiyor. Bilmiyorum ne kadar inanıyor ama bu inanmak çok önemli şu anda. Galatasaray'da o inanma tarafının azaldığını görüyorum.
Bir maçta her şey değişebilir.
Bir tersi de olur ya. Sen gidersin Beşiktaş'ı yenemezsin. E biter bütün umutlar.
Diyelim ki Galatasaray Adana Demir maçında puan kaybetti.
O zaman çok acayip olur.
Fenerbahçe kazandı. Sonraki hafta Galatasaray bay, puansız geçiyor ve Fenerbahçe maça çıkıyor.
Evet, bir üç daha yaz. Yani inşallah.
Önüne geçmiş oluyor.
on iki puan olacak denen farktan nereye geliyorsun? Ya ben hep günü konuşuyorum tabii yani. Ben günceli konuşuyorum. Evet mesela geçen de dedim ya. Öyle ya da böyle bir bakarsın kalktığında on iki puan olmuş fark. Eğer biz Alanya'yı yenemesek vesaire vesaire. Yani acayip bir hafta.
Doğru.
Sonunda evet matematiksel olarak öyle olmuyor aslında yani. İşte bay olacak, Fenerbahçe artı gelecek Hatay'dan Antep'ten falan. Dediğin tabloda yani bugün bu hafta sonu pazar gecesi, pazar akşamı saat işte on buçuk gibi şöyle bir durum olabilir dediğim. Puan puana gelmiş ya da belki bir puan önde Galatasaray berabere kalırsa. E, Fenerbahçe kazanmış Beşiktaş maçında bir puan kalmış arada bir fark. Ve sonraki hafta Galatasaray oynamıyor maç.
Sonraki hafta oynamıyor.
Acayip bir yere geldik. Yani diyorum ya artık haftalık konuşulacak yani maç maç gitmemesi gerekiyor her takımın. Çünkü oraya geldik artık böyle uzun vadeli konuşmalar bitti. Onlar ligin başında konuşulur. Niye? Telafiler vardı önünde. Artık telafi yok. Diri bir Fenerbahçe var. İsteyen bir Fenerbahçe var.
Fener
Vazgeçmeyen bir Fenerbahçe var. Her ne olur geri de düşse aynı oyunla geri dönebilen, yakınmayan bir hocası var. Yakınmıyor yani.
Valencia'nın durumu kesin bilgi mi?
Oynayacak. Geçen hafta da söyledim.
Kesin bilgi mi?
Evet.
Yanında Pedro oynar herhalde. Nasıl bir kadro?
Bence Valencia Pedro oynar.
Nasıl bir kadro?
Yani bu arada kesin diyorum Valencia şimdi bugün antrenmanlara başlıyor. Yani gider iki antrenman sonra ayağını burkar. Sıcağı çeker bilemem yani ama bugün itibariyle Valencia'nın ben oynayacağını hem duydum hem de düşünüyorum. Ya Valencia çok aidiyeti yüksek bir oyuncu. Yani hiçbir futbolcuyu sen hazırlık maçında soğuk havada stada sokamazsın. Valencia mesela Zenit maçını geldi kenardan maçı izledi. Önemlidir bu, aidiyet gösterir takımına. Yerli oyuncu gelir izler de. Yabancı için önemli. Ya kadro nasıl olacak onu açıkçası şöyle bilmiyorum.
Nasıl olmalı daha doğrusu? Mesela Emre Mor o ya o ya orada değilim ben ya.
Üçlü mü dörtlü mü klasik geldik bu oraya.
Üçlü dörtlü çok anladığım işler de değil benim.
Emre Mor, Emre Mor kesin olmalı. Arda Güler de olmalı.
Oyuncular üzerinden gidiyorum. Oyuncular üzerinden gidiyorum.
Ya Fenerbahçe'nin defa hükmetmesi lazım maça. Hükmet yani böyle şey değil yani. Be- bekleyelim Beşiktaş, Beşiktaş bir gelsin o değil. Çünkü Beşiktaş'ta Ghezzal var, Aboubakar var. Geldi mi iş yapar Beşiktaş. Ama Beşiktaş'ın neresi zayıf? Arka tarafı zayıf. Yani bence zayıf. Kızılabilir ama ben zayıf olduğunu düşünüyorum. Ve kale, ben Mert Günok iyi bir kalecidir. Ama Mert Günok istikrarlı bir kaleci değildir. Mert Günok'un öyle maçları vardır ki yani saç baş yoldurur sana.
Ama bir kaleci avantajı var. Ben Beşiktaş'ın öyle düşünüyorum yani onu söyleyeyim.
Bence eşit kaleciler.
Öyle mi?
Bence eşit. Ben Altay'ın artık kafasının da berrak olduğunu düşünüyorum. Kontrat da uzattı. dört yıllık. Artık daha fazla. Kafasında biraz artık şöyle. Asla bunu söylemedim ve söylenenlere karşı çıktım. Kontrattan dolayı kötü oynuyor demedim. Ama kafasının bir yerinde ya ne olacağız acaba seneye? Hepimiz düşünürüz bunu. Ya sadece futbolcu olmana gerek yok. Ya ben de düşünüyorum ya seneye ne yapacağız acaba? İşte bir gün sonra ne yapacağız? Ya oradan para gelse fatura var falan. Şimdi Altay burada temizledi kafasını. Ben dört sene daha Fenerbahçe'deyim. Bu çok büyük artıdır. Ama dediğim gibi ben bir Emre Mor bekliyorum. Arda Güler bekliyorum.
İsmail Yüksek.
Ya onu oynatmayacak gibime geliyor. Ben Arao'yu oynatacak diye. Yani öyle duyuyorum.
Crespo İsmail Yüksek de olabilir.
Ben olsam kesin İsmail Yüksek'le başlarım yani.
İrfan Can.
İşte Arda diyorum ben. Ben diyorum ama yani hocanın ne oynatacağını bilmiyoruz. Mesela şimdi sekiz Sinan da takip ediyorum. Hocanın diyor sekiz için düşüncesi maçını iyi oynadığı için Mert Hakan'ı da düşünebilir. İyi bir gol de attı. Maçı da fena oynamadı. Hani hakikaten bilmiyorum o yüzden ne oynar Fenerbahçe. Yani Altay'ı biliyorum. Eğer sakat değilse ve sadece Valencia'yı da biliyoruz.
Ama Samet <laughs> kesin.
Savunma. Samet, Atilla.
İşte dörtlü mü üçlü mü o çok kritik.
Sol taraf.
Ferdi, sağ taraf Osayi. Onlar da kesin gibi.
İdeali bu şu anda Fenerbahçe'de.
Şu an öyle zaten. Şimdi Osayi Samuel'e yeri gelmişken söyleyelim. Nijerya milli takımına seçti. İki maçta da Nijerya milli takımının en iyi oyuncusu seçildi maçta ve yapılan yorumlar falan işte çok çabuk topla kat ettiği, her gittiğinde rakibe sorun çıkarttı ve Nijerya'nın niye böyle bir oyuncu daha önce bulamadığı. Yani sonuçta çok on sekiz yaşında değil Osayi Samuel.
Bu arada baskılı oynayacaksan ikisi şart.
Ya Ferdi zaten bana göre Fenerbahçe'nin en büyük artısı Ferdi sahada. Çünkü karşıdaki adam çıkamaz bir defa Ferdi olduğu için.
Bu arada son maçta gördük, milli maçta gördük. Umarız tabii Onur da yolu açık olsun. İyi oyuncu olsun ama sağda o oynadı, solda o oynadı. Milli takım oradan gitti. Ben hep dedim ki ya niye ısrarla? Koy o zaman Ferdi'yi sağdan gideceksin.
Takımda Onur Bulut niye bir anda ilk on bire girdi? Zeki Çelik niye bir anda kesildi? E, Kayseri'deyken niye oynamıyordu Onur Bulut ilk on bire? Sırf Beşiktaş'a geldi diye bence bir jest yapıldı diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani bizim kadro biraz böyle çok bilinmeyen şu anda ama ikili oynayacaksak tabii ki Samet, Atilla. Üçlü oynayacaksa yani hoca biliyorsun büyük maçlarda genelde üçlü oynuyor.
Evet. Ama Gustavo Henrique ile başlamaz diye düşünüyorum.
Yok.
Şu oynarsa.
Serdar, aa Serdar Aziz oynatmıyor mu gerçi? Vallahi başlar mı başlar. Bizim hocanın da ne yapacağı hakikaten bilmiyorsun ki yani. Luan Perez oldu mesela. Hala sakat mı? Adamı bilmiyoruz. Adama bir şey oldu. Yok. O yüzden zor. Dediğin gibi ama kesin belli olan Altay, Osayi, Ferdi.
Arao.
Kesin için belki İsmail Yüksek oynayacak.
Ben kesin oynatır diye düşünüyorum.
Bence de oynatır. Onu önemli maçlarda oynatıyor. dört. Valencia beş. Pedro da oynar altı. Geri kalanı değişebilir.
Bu maçta en önemli unsurlardan bir tanesi Şenol Güneş'in motivasyonu.
Bordo mavi giyecek mi? Giymeyecek.
Motivasyonu, konsantrasyonu, hazırlığı.
Canım ben bir motivasyon. Bordo mavi. Hazırlatmış mıdır? Ne bu? Mendil, kravat.
Mümkün. Mümkündür.
Yüzde yüz ya ne mümkün ya? Yüzde yüz. Hava da güzelmiş. Mont falan da giymeyecek. Şu açık.
E, akıllıca hamle. Tribün ben, tribün benle uğraşsın, e, maçı bıraksın derdinde belki.
Nasıl akıllı? Onunla uğraşmıyoruz ki biz. O kendi kendine uğraşıyor. Yerlere falan atlıyor ya. Bir şeyle uğraşmıyor Fenerbahçe. Şenol Güneş ne yapmıyor ki Kadıköy'de gelip teknik direktörlük olarak yani? En son geldi işte kendini yerden yere attı.
Adamın kafasını yardılar.
Ya nerede yarı? Yarık marık yok. Yarık yok.
Dikiş attılar kafaya.
Beni dövdüler dedi ondan sonra. O da biliyor yarık.
Dikiş attılar kafaya.
Dikiş değil o, pens. Pens atıldı kafasına. Dikiş yok. Ya hadi be abi. Kan yok.
Aykut Hoca şey demişti ama anlamadım.
Kan yok dedi Aykut Hoca.
Yürüyerek girdi.
Evet. Eller cebinde yürüyerek eller cebinde giriyor soyunma odasına. Ya hoca göster. Burası kanar kanar.
Yani sen Aziz Yıldırım'ın dediğine mi geliyorsun?
Hoca da söyledi.
Tiyatro mu?
Aziz Yıldırım değil bence bütün Fenerbahçe. Fenerbahçeliler için de bunun aykırı. Beşiktaşlar diyor ya. Fenerbahçelileri boş ver dedi. Beşiktaşlar ne dedi bu sene Şenol Güneş gelirken?
Koca adam böyle bir şey yapar mı ya?
Yapar.
Koca Şenol Güneş'ten bahsediyoruz.
Koca ne? Ne? Kocalığı ne var ki? Şenol Güneş senin benim gibi bir insan ya niye koca olsun ya? Ne farkımız var ki?
Kariyer açısından söylüyorum. Yani kabul et ya da etme.
Bak bir daha söylüyorum. Bak o zaman o zaman ne oldu?
Milli takım, Trabzon, Beşiktaş, Bursa.
O zaman soyunma odasına girdi birisi kramponu fırlattı hocanın kafaya. Çünkü bunun güvenlik kameralarından izleyen birisiyle birebir konuştum. Soyunma odasına ve üç farklı açıdan izledim diyor kamerayı. Soyunma odasına elleri cebinde giriyor gülerek. Kışta sedye yok kalp bilmem neleri buradan falan bağlanmış bağlanmış.
Diyorum ya, ya soyunma odasında bir tartışma çıktı. Belki ne bileyim böyle fırlattı kramponu falan. Olabilir, kese yani. Açar. Ama bir daha söylüyorum. Aykut Hoca da söylemişti o zaman. Burası kanar kardeşim. Kan yok. Aykut Hoca'nın söylemiyle. Burası kanar.
Nedir Fenerbahçe'nin Şenol Güneş'le derdi?
Fenerbahçe'nin bir derdi yok. Şenol Güneş'in Fenerbahçe'nin de derdi var. Ona ya şu derdi olabilir.
Ne derdi var?
Şenol Güneş bir Trabzonsporlu. Trabzonspor'un o altı şampiyonluğu var ya, üç üç.
Evet.
Arada bir sene olamıyor. Kim oluyor aradaki bir sene?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Belki yedi sene üst üste olacak Trabzonspor. Zaten Trabzonspor taraftarının Fenerbahçe olan kini nefreti ortada. Şenol Güneş de onların sonuçta içlerinden birisi. Yani yarın ben de teknik direktör olsam herhalde ben de sağ kenardan yayınlarını yaparım yani. Galatasaray'a, Trabzon'a. Ben kızmam bunun için Şenol Güneş'e. Bu arada kızmıyorum. Ama Şenol Güneş kendine zarar veriyor. Ya Fenerbahçe'nin Şenol Güneş'te bir derdi yok, onu demek istiyorum. Onun Fenerbahçe'de derdi var. Milli takıma geldi. Milli takımın yine bordo mavi giydi. Milli takımla Kadıköy'e geldi.
Yok, tercihtir bu. Niye itiraz ediyorsun?
Ne ter- Abi her maç giyersin tercihsi. Her maç giyersin ben.
Ben oraya denk geliyordur belki.
Ya hadi be abi. Ben de var ya buldum beni şimdi burada. Hastayım da zaten. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ya giysin bu arada. Sorun yok. Giyebilir, doğru. Şenol Hocam güzel giyiniyor bak. Benim beğendiğim tarz, tavır, böyle takım, puf montlar falan. Ya ama Şenol Güneş keşke oyunu biraz geliştirse Beşiktaş'ın. Yani Başakşehir'le oynuyorsun on bir on, Başakşehir daha iyi oynuyor. İstanbulspor şu belli. E, az kaldı senden puan alıyordu. Aboubakar uzaya vurmasa topu. Ama Şenol Güneş açısından da bence zor maç.
Şöyle zor maç Fenerbahçe için final maçlarından bir tanesi.
Beşiktaş beş puan alıyor mu?
Yalan olur o. Böyle bir şey yok.
Niye alıyor bu arada?
Yani benim son yıllarda gördüğüm e, en hakkaniyetsiz tavır.
Bir şey soracağım. Tersine olduğunu düşündüm. Beşiktaş'a beş puan var. Fenerbahçe'de Galatasaray gitmeyecek mi bir yere? Kardeşim biz oynadık. E bu da oynadı.
Olmaz mı?
Sen bunun oynadığı maçlar niye bana para? O zaman benim ne şu günahım var? Adamları yendim oraya gidip demez.
Bu arada ikinci yarı Beşiktaş'a o puanlar verilecek. Yani Galatasaray yendi.
Altıyı alıyor.
Şimdi Galatasaray'ın emeğini sen dışarı atabilir misin?
Ya olur mu ya?
Fenerbahçe gitti Antep'te son dakika.
Ya yukarıyı bırak, aşağıya gel. Düşme hattına gel.
Tabii.
Onların canı can değil mi kaybedenlerin falan? Kimse demedi bunu ya.
Şu an mesela bunu en fazla iptal edecek takım bence Kasımpaşa. Kasımpaşa'yı küme düşme hattında gitti Hatay'a yenildi depremden bir gün önce ve İstanbulspor onun şimdi ekmeğini yiyecek.
Evet. Hatta depremde oradalardı.
Kasımpaşa'ya üç puan ekleniyor. İstanbulspor'a altı eklendiği için Kasımpaşa bir anda altta kaldı. İstanbulspor'un üzerine çıktı.
Ama sonuçta bak oynanmış maç, sen de söylüyorsun. Ya buradaki en hakaret, illa hakaret var. Dersin ki ligin ikinci yarısındaki maçları sayılmasın bu takımlarla oynanan.
Sayılmazsa bu Kasımpaşa'nın işine gelir mesela.
Tamam.
En fazla belki de dile getirmesi gereken.
Hayır, Beşiktaşlar şimdi ona sığınıyor. Diyor ki beşte oradan alsak, Fener'i de yensek şampiyon adayız diyor.
Hukuken de geçersiz bir.
Peki o zaman ben yüz üç gollü seneye dönüyorum. O zamanki takımların ne günahı vardı? Samsunspor trafik kazası geçirdi. Oynadı, o güne kadarki maçların hepsi sayıldı. Ondan sonraki maçlar üç sıfır hükmen mağlup edildi. O zamanki takımların canı günah. Belki birileri küme düştü o yüzden o sene. Böyle bir şey yok. Beşiktaşlar kendini kandırıyor. Daha kötüsü Beşiktaşlılar onlara inanan, yani sözü dinleyen insanlar taraftarları kandırıyorlar. Yani gerek yok. Çıksın Beşiktaş sahada bileğinin gücüyle alsın. Ha Fenerbahçe yener, Beşiktaş çıkar yener, bilemem ben onu.
Beşiktaş o puanlar almış olsaydı böyle bir gündem yaratacak mıydı?
Tabii ki yaratmayacak. Ya da Galatasaray Fenerbahçe o puanları kaybetmiş olsaydı yine yaratmayacak.
Yine yaratmayacaktı. Beşiktaş Başkanı
Hakemlerle ilgili zaten biliyorsunuz ta başından beri bunların gitmesi gerektiğini söyleyen benim. Bir milim değişmedim. Ben diğer kulüp başkanları gibi değilim arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ı temsil ediyorum. Beşiktaş'ın bir duruşu vardır. Ne söylerse arkasında durur. Sizi temsil ettiğim için de değerlerinize saygı duyuyorum ve hassasiyetle ve dikkatli olmaya da e, gayret ediyorum.
Hakemler konusunda geçen sene hakem değişimi açıkladı. Bir tek Fenerbahçe konuştu.
Beşiktaş demiyor. Ahmet Nur Çebi biliyorsun. Beşiktaş'ta çok fazla kongre söylentisi var. Bence Ahmet Nur Çebi şu anda koltuğunu sağlam alma çabasında. Bence bu beş puan hikayesi de ondan çıkıyor. Sezon sonu bittiğinde eğer Beşiktaş yukarıya yakın bitirirse ligi, diyecek ki ben şampiyon olacaktım. Benim beş puanımı vermediler. İşte ben dik durdum bak onlara meydan okudum falan. Ayrıca Ahmet Nur Çebi için çok acı bir şey söyleyeyim mi? O kadar konuştu kimse cevap bile vermedi Ahmet Nur Çebi'ye. Verdi mi? Fenerbahçe'de Galatasaray'dan cevap geldi mi? Ama mesela Galatasaray bir şey sorarsa Fenerbahçe cevap veriyor. Fenerbahçe bir şey sorarsa Galatasaray veriyor. Ama Ahmet Nur Çebi'ye kimse bir şey söylemedi. Bence Ahmet Nur Çebi'nin bir dönüp e, sahaya dönmesi lazım Beşiktaş'ın. Duruşu varsa helal olsun. Onu taraftarı takdir etsin. Ben de şunu sorarım. Niye üç Temmuz'da hemen kupaya gidip verdiniz diye sorarım duruş varsa. Yani yangın var gibi ama o Türkiye Kupası. Nerede o Türkiye Kupası? Beşiktaş'ın müzesinde mi, federasyonda mı? Duruşun varsa arkasındayım diyeceksin aldığın başarının. Ahmet Nur Çebi enteresan profili. Ara ara bu çıkışları yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam geçen yıllarda da yapmıştı böyle. Ara ara böyle bir geliyor ona. Bence bir daha söylüyorum, koltuğuyla alakalı sıkıntısı var. Çünkü çok ciddi bir olağanüstü kongre talebi var orada. O Ahmet Nur Çebi futbol olarak bakıyor muhtemelen sadece her şeye. Ya Beşiktaş spor kulübü değil mi? Bir sürü branşı var. Beşiktaş'ın başarılı olduğu branşı yok spor kulübünün içinde.
Hafta sonu Galatasaray'da genel kurul vardı.
Sayın Başkanım, hafta içinde az önce de değindiniz. Hafta içinde ezeli rakibimizin başkanının üçüncü kez sizi canlı yayına davet etmesine şahit olduk. Kendilerine verdiğiniz cevabı çok değerli buluyorum. Parmak sallayıp taraftarlarını tehdit eden, tüm kanalları arayıp kendi aleyhine konuşanlara mobbing yaptıran, seçilmeden önce rakibinden geride olduğunu söylediği bir branşta, beceremeyince kural tanımadan her gördüğü yere yıldız çizen biriyle münazara yapmaz.
Koç'un ilk geldiğinde neler söyledi? Bir onlara da o zaman dönüp baksınlar. Fair play dedi. Bu yolda el ele yürümemiz lazım. Futbol batıyor, kulüpler batıyor dedi. Hiç sesleri çıkmadı o zaman bu arkadaşların. Şu kabadayılık mıdır? Aydın gel senle canlı yayında oturalım konuşalım. Şu kabadayılık mı? Tekliftir bu. Teklif yaparsın. Cevap gelmez. Bir şey yok ki bunda.
Israrla Fenerbahçe'de ittiriyor, Galatasaray'da hayır diyor.
Haklı olsaydı çıkardı. Çok netim ben o konuda. Haklı olacağı elinde iki tane done olsa da çıkardı. Çağrıda bile bende bir şeylik, kibarlık dışında hiçbir şey yok. Gelin istediğiniz mesela oturalım tartışalım demek bir tekliftir. Sen de teklifi reddedebilirsin. O da senin özelindir yani.
Dursun Özbek de diyor ki ısrarla bizi diyor şeye e, çekmeye çalışıyorlar. Sağ dışına, sağ dışına biz bu numaraları yemeyiz.
Dursun Başkan'a buradan naçizane prompter diye bir şey var. Aldırsın iki tane kulübe. Yazık kağıdı böyle bütün pro böyle oldu. Ben de izledim çünkü. Şöyle okuyor. Bir de ona demişler ki sen arada Fenerbahçe'ye çıkış yapacaksın lan sesini bir yükselt. Bir de diksiyon dersi alsın. Tonlama öyle yapılmaz. O çıkış çok komikti yani. Mam diye bir şey yaptı böyle. Çok acayip. Ben gülme tuttu orada yani. O kadar belli ki onu orada sesini yükselt demiş birisi. Tamam mı? Öyle olmaz yani başkan. Allah olmaz. Sen iyi gidiyorsun zaten bak. Arsalar marsalar iniyor devamlı. Ankara'dan Ankara'dan. Bırak sen işine bak ya. Her şey yollasın için. altmış dönüm oradan, seksen dönüm buradan, yetmiş dönüm oradan. Sana kimse bir şey demiyor. Ne güzel yolu bulmuşsun.
E, bu da becerip Fenerbahçe'de alsaydı.
Doğru, Fenerbahçe'nin hatası bu zaten. bir ikide attık biz imzayı Kenan Evren Lisesi için. Ben yöneticiydim. Benim imzam vardır. Hala alamadık. Ama Galatasaray ne maharetliyse bir sene içinde, ne bir senesi ya şurada altı ayda herhalde yüz dönüm falan arsa aldı ekstradan, helal olsun. Bunları anlatsınlar ama öyle kabadayılık mabadayılık o işler olmaz. Ya bu kadar şikayetçilerse bıraksınlar e, o grubun sponsorluklarını istemiyoruz desin. Galatasaray açıklama yapsın. Almıyoruz desin Koç grubundan sponsorluk bir daha. Açıklasın, ne var ki bunda?
E, özetle Fenerbahçe'nin e, çağrısı doğru ama Galatasaray Kaçıyor görüşünde misin?
Fenerbahçe çağrı da değil, masaya davet. Ya çünkü niye masaya davet ediyor? Kardeşim siz bir açıklama yapıyorsunuz kendi kanallarınızdan. Biz de bir açıklama yapıyoruz. İkimiz de yapmayalım, oturalım karşılıklı konuşalım. Ne var ki bunda? Bence bunda bir anormallik yok.
Gerek duymuyorum diyor seninle tartışmaya.
E tamam duymuyorsan da çıkmıyorsun. E bitti.
Seninle duymuyor, gerek duymuyorum diyor. Yani kaçmak, korkmak anlamında
Kimse demedi ki ona kaçmak korkma. O sosyal medyada yazılıyor diye. Yani Dursun Başkan herhalde sosyal medyayı çok okuyor yani. Yani o orada, biz orada her yazılanı ciddiye alırsak yandık o zaman sosyal medyayı. Yani Fenerbahçe öyle bir şey demedi de kaçtı mı korktu mu dedi resmi hesaptan. Yo. Buyurun oturalım tartışalım dedi. Ya bunu yirmi sekiz şampiyonlukta söyledik. Hatta Galatasaray T V'de tartışalım. Daha ne diyebilir? Böyle mi kabadayılık olur ya Galatasaray T V'de tartışalım diye. Sen televizyoncusun, e, medyacısın. E, bütün kumanda sende olsun diyor. İstediğin yerde sesi aç, kapat, ne istiyorsan orada tartışalım. E ona da yok. E burada tartışalım, ona da yok. E yani burada kabadayılık nerede? Ha, senin dediğine katılıyorum. Galatasaray tercih etmiyor. O da onların problemi. Yalnız işler buradan terse döner. Fenerbahçe şampiyon olsa Galatasaray taraftarı Dursun Özbek niye o zaman çıkmadın Ali Koç'un karşısına diyecek. Bunu da bugünden söylüyorum, bu not olsun. Yani eğer biz şampiyon olsa Fenerbahçe takımı, sen o zaman bizim hakkımızı savunmadın bak, onunla oturamadın aynı masaya diyecekler. Ne söyleyeyim.
var mı eklemek istedin?
Güzel bir derbi olsun. Ee, hakem Halil Umut Meler'dir herhalde. <laughs> Yani bugünden söyleyebiliriz. O şeyde değişti ya, kural değişti hani. Bir hakeme beş haftada üçten fazla maç. Çünkü her maça Halil Umut Meler'e verecekler kritik.
Yani kural gibi de değil de aslında yani sonuçta bunu yapabilirsin. Kendi kendini, kendi kendilerini böyle.
Her maça, tam her maça, her maça Halil Umut Meler'e verecekler. Yani belli oldu. Bütün kritik yani düşmeye de.
Hayır, iyiyse, iyiyse yapsın zaten.
İyi de niye başka hakem yok?
Hayır hayır. Hayır. Bir hakem iyiyse gitsin zaten.
Tamam gitsin ama niye her maça o?
İşte neyse ama.
O çocuğun canı yok mu? Yazık değil mi bu çocuğa?
Ne demek? E bir şey olmaz ya. Parasını alıyor, pulunu alıyor, işini yapıyor.
Fiziksel bir gerçek var ama ya. Fiziksel bir gerçek var ya. Bu adam sen psikolojik de bir gerçek var. Şimdi adamı bir hafta gönderiyorsun. İşte Fener beş maça gelecek bu hafta muhtemelen. Haftaya tak düşme hattına gönderiyorsun.
Atilla Karaoğlan da olabilir bu arada.
Adam kafa atmaya kırmızı vermiyor. Nasıl olacak Atilla Karaoğlan?
E neyse kendi kararıydı. Orada tabii onu bu arada tam olarak öyle mesela onu kenar sus yaptılar.
E o bayağı.
Değil mi? Yani o var, var kayıtlarında onu kenar sus yaptı.
Neyse biz konuyu bağlayalım. Halil Umut Meler'in yöneteceği derbide her şey sahada yaşansın.
Niye?
Tribünü germeyin.
<laughs>
Rica ediyorum. Şenol Hocam takımına odaklansın. İyi bir takımı var. Abubakar'ı var, Ghezzal'ı var. Varda var. Şöyle güzel gollü. Tabii Cumartesi Galatasaray Adana Demirspor maçından da bir pozitif sonuç çıkarsa yemede yanında yat olur. Haftaya konuşuruz devamlı.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.